Soru 12. Yandaki şekil eş ikizkenar dik üçgenlerden oluşmaktadır diyor. Şeklin çevresi 48 cm ise üçgenlerden birinin çevresi kaç santimetredir diye bir de soruyor. Şimdi burada ikizkenar üçgen dediğine göre şunlar eşit. Dolayısıyla bunlar da eşit. Tabi buradakiler de eşit. Diğer üçgenlerin her biri eşit. Onun dışında şu kısımlar kendi arasında eşit olacaktır. Çünkü bunlar en uzun kenarlar üçgenin içerisinde. Aynı zamanda buradakiler de yine birbirine eşit olacaktır. Ve dolayısıyla burada aslında şeklin çevresinde dik kenarlar için ben buraya bir karakter koyayım. Mesela çiçek koyalım. O zaman şöyle bir tane daha çiçeğimiz olacak. Yine aynı şekilde çiçeğimiz olacak. Yine aynı şekilde çiçeğimiz olacak. Şeklin çevresi için bahsediyorum. Şimdi buradaki bunlar çevre olmadığı için bunlarla ilgili bir şey söylemiyorum ama onların eşitleri şurada var. Onlar için de varsayalım ki şöyle bir çiçeğimiz olsun. Bunlar için de. Peki ne oldu? 4 tane şu çiçekten var. Başına 4 koydum sadece. Artı 2 tane de diğer çiçekten var. Eşittir 48 santimetre. Bunlar 4 taneye 2 tane 48 ediyor. Peki benden ne istiyor? Aslında 2 tane çiçek artı bir tane de diğerinden istiyor. Şundan diğer çiçek türünden istiyor. Öyleyse bir tane istiyor. Farkındaysanız şöyle bir durum var. 4'ün yarısı 2'nin yarısı aslında. 2 tane değil bir tane. 4 tane değil 2 tane. Yarım yarım. Öyleyse 48'i 2'ye bölersem buradaki cevabı bulabilirim. 24 santimetre olarak o istediğim cevabı bulmuş olurum.